Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars arkadaşlar, Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar bunu arkadaşımla beraber biriktirdim. Taşları ve küçük kutuların bazılarını açtık. Normalde yedideydi. Yanlışlıkla açmış herhalde arkadaşım, bilmiyorum. Arkadaşlar baya baya kastık biz. Ee, neden otuz, elli beş yok diye sorarsanız görevlerin halini görüyorsunuz, bitmiş. Daha da görev yok zaten arkadaşlar. Ben bu buraya sonradan başladığım için böyle arkadaşlar, e, fullleyemedim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar açmaya. İlk kutumuzdan elli dört yazdı, bir şey çıkmadı. Mega kutuyu sona bırakacağım. Mega kutuları sona bırakacağım. altmış sekiz. on üçüncüden ne çıktı? yüz altı. Hiçbir şey. Şimdi bakıyoruz. on beşten kırk altı yazdı. Hiçbir şey. Hadi savaş kutusundan on altı, hiçbir şey. Çıkmadı yine. Yine virüs. kırk dokuz, yine hiçbir şey. elli hiçbir şey. Ya moralim bozuldu. O kadar biriktirmiştik. kırk bir hiçbir şey. Mega'yı sona bırakıyoruz. Megalardan çıkacak, güveniyorum. Hadi yirmi üçten ne çıkıyor? altmış dokuz hiçbir şey. Yine hiçbir şey. Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey, hiçbir şey diyerek ezberleyeceğim en sonunda bu kelimeyi. elli yok. Bundan gelir mi? Bakıyoruz. altmış bir Trabzon. <laughs> Kaç geldi? on altı. on altı on altı da yani ne bileyim, hep on altı yazıyor ondan. elli iki çıkmadı yine. Ya hiçbir şey çıkmayacak mı? Bir karakter ya. altmış altı. Arkadaşlar birazdan hesabı da göstereceğim. Hesapta hiçbir şey yok. Küçük kutu on sekiz. İlk defa on sekiz yazdı. Şunu sona bırakacağım. altmış beş hiçbir şey. Bu ne? kırk altı yine hiçbir şey. Bir taktik yapalım. Ee, şuradaki savaş kutusunu açıp şuradakini de açtıktan sonra büyük kutuyu açalım. Bakalım gelecek mi? kırk altı gelmedi. sıfır. Elimizde hala sıfır var. Öf öf öf. Taşı alalım. Ben bu taşı almıştım diye hatırlıyorum da almamışız. Ya o kadar biriktirmenin yani karşılığı bu mu? yetmiş beş. Ya bari bir karakter çıksaydı. Bir sonraki <laughs> sezon biriktirmeyeceğim. O derece oldum şu an.
Ya. Tamam, taşı da aldıktan sonra yeter. Yeter, sadece megalar kaldı. Şuraya dön. Hadi ilk megamızdan ne geliyor? altı yazdı. altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Bu arada bu video bayağı kısa olacak. Evet. Bayağı kısa oluyor. Şimdi bakalım ne çıkıyor. yirmi iki bul. sekiz bitten yirmi dört tane. Penny'den yirmi beş tane. Piper'dan yirmi beş tane daha. Şimdi bakıyoruz. üç iki bir. Nani. Nani. Sevmedim çünkü var benden hani çoğu hesapta. Biriktirdim, sadece burada yokmuş. Aa. Burada sadece Nani mi yokmuş destanslardan? Tamam, şimdi yine bir mega. yirmidekini de açıyoruz. beş ya. Allah'ım beş. Ada adalet mi bu şimdi ya? Şimdi otuz yedi elmasımız var. Yine beş. Üf. Bunu bırak. kırktaki ve kırk beşteki son iki mega kutumuz, yani son iki kutumuz. Ya lütfen birinden bir altı ya da yedi yaz. Lütfen. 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 Please. Ne yazdı? beş. Üf, gelmiyor. Çok mutsuzum. Bir tek Nani mi gelir ya koskoca o kadar elli tane biriktirmekten. Sadece, sadece şu, şu son kutumuz kaldı. Tıkladım. Açıyoruz. Ya aman ya. Şu an çok üzüldüm. Hadi altı beş üç yüz üç. Ya arkadaşlar çok üzgünüm. Ya üf ya. Tamam. Aa, bir tane daha mega kutu varmış. Ha, mega değilmiş. Aa, var var, tamam. Son. Aa, harbi varmış. Şu anda mutluyum. Neden? altı beş. Hayır, hayır. iki yüz ya. Hiçbir şey vermedi. Tamam, bari bunları da Nani'ye verelim. Nani'nin seviyesi çok düşük. Ya da Edgar'a mı versek? Şimdi kime vereyim? <laughs> Düşündüğüm şeye bak ya. Kime vereceğimi bilmiyorum da. Tikin aksesuarına ihtiyaç yok. Oynamıyorum bile. O yüzden ee, Ee, burada Edgar'ı değil. Ya tamam, en iyisi bir maxlamak istediğim bir karaktere vereyim en iyisi. Tara'ya verebilirim. Tamam, şimdi her şeyi de Tara'ya verip videoyu kapatıyorum. Tam moralim bozuldu. Sadece bunu Nani'ye versem mi? Hmm, şimdi düşündürücü bir şey. Ver. Veremedim. İstemiyorum bunu. O kadar biriktirmenin karşılığı bu mu? Bu mudur ya? O kadar biriktirdik. Neyse, sadece Nani burada.
Şu anda direkt kutumuzu açıyoruz. Küçük kutu, sonra ay elmasla ilerliyorum. Büyük mega kutu. Arkadaşlar, mega kutu açıyoruz. Lütfen gel ya, moralimi bozma. beş. Çıkıyorum ya, sinirim bozuldu.